Emre çabuk ol oğlum, yap şunu, yap, çabuk ol. Çabuk yap.
Bu programdaki her şey şaka amaçlı. Lütfen bizi linç etmeyin. Lütfen. Acayip videolar izleyeceğiz.
Ben bu 10 dakikadır videoyu niye izliyorum? Yat, yat. Abi beni...
Yapıldı bu içerik lan.
Ya of ya, ben gerçekten katlanamıyorum.
<laughs> Çok rahatsız edici abi bu. Ya Mamiş, neden benimle konuşmuyorsun?
Evet, partnerlik bitti Can'la.
Mamiş olsana ya.
<laughs> Oo!
Wow.
Şey mi bu? Göt lalesi.
Surprise bitch. Ya Zupti. Zupti. My life is a movie.
Merhaba Yangers kanalının değerli takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün utandığımız videoları derledik, onları izleyeceğiz.
Yani programın adıyla bağlantılı bir ilişkimiz var.
İsim bulurken de gerçekten çok zorlandık. Mesela annemden Süper İkili ve Ufkun İkilisi adında iki isim geldi.
Ufkun ikilisi güzeldi ama ya.
Ufkun ikilisi olsa çok güzel olurdu. Mesela şu kuru kafalar yine U, I falan. Yok, güzel olmazmış.
Hiç olmazmış, evet.
Evet, devam ediyorum. Ve bu videoda çok iyi bir konuğumuz var. Birinci videoya özel.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun adını söylememe gerçekten gerek yok. Fuck My Life dersem onu hepiniz tanıyacaksınız. <laughs> Twitch'in vazgeçilmez ismi Mustafa Emre Yıldız geliyor.
Gerçekten kendimi alkışladım, boş bulundum.
Biz biraz utandık, biz biraz utandık, biz biraz...
Gelsem daha mantıklı olurdu.
<laughs> Evet.
Hoş geldin abi.
Muti abi hiç bu ne amka çıkmadığı için onu biz almaya karar verdik.
Şöyle biraz geri. Yo bir kere çıktık ya böyle arada yalandan böyle kamera tuttuğum için.
Nasıl burada olmak bu programda?
Bu saatte olmak biraz kötü. Yani 3 saat falan uyumak biraz can sıkıcı. Bir de yani dress code varsa söyleseydin.
Evet ya. Biz dedik ki konuğumuz böyle salaş olsun dedik.
Yani biz niye buraya... Ha, okey ya. Bozmaz değil mi siz bizi böyle?
Yok asla.
Bugün gerçekten acayip videolar izleyeceğiz. Şimdi
Benim işim bu. Bana dedin ki bir şeyler izleyeceğiz. Ben dedim ki okey.
biz gerçekten önemli bir giriş videosu seçmek istedik.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Ve çok acayip bir kanal bulduk.
Hı hı.
Bu kanal bir paranormal kanal ve bayağı böyle gidiyor.
Paranormal kanal.
Birazcık aç.
İşte Kıbleli Dere köyüne falan gidiyor. Kıbleli Dere diye bir köy var mı bilmiyorum ama işte cin vakaları, işte birilerini yakalıyor, bir şeyler yapıyor falan.
Tamam anladım böyle cin vakaları işte.
Bir abimiz var.
Gerçek mi hocam peki bu?
Hepsi gerçek. Ben gerçek olduğunu düşünüyorum.
Tamam biz de karar verelim o zaman.
Evet, şimdi açacağım videoda bu kanaldaki abimiz Kral Şakir'in evine gidiyor.
Hazırım. Kral Şakir derken?
Evet, Kral Şakir bildiğimiz.
Çizgi film olan Kral Şakir.
Evet evet.
Evet, Kral Şakir gerçekmiş.
Adam.
Kral Şakir ve Fil Necati'ye baskın atıyor.
Arkadaşlar uyarı, bu sizin sağlığınıza, psikolojik rahatsızlığınıza yol açabilir. Çok dikkatli olun.
Biz gerekli eğitimleri aldık.
Evet, katman.
Abimiz Kral Şakir'i bulabilecek mi? Çok korkunç bir video.
Kral Şakir peşimizde. Bizi yakalarsa sabaha kadar mokoko yapar, koş. Kaçmalıyız çabuk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok merak ettiğiniz abin oğlu
Geçiş niye böyle peki?
Ya geçişte umurumda değil kanka. Bak tek düşündüğüm şey mor bone siyah yüzme gözlüğü neden kanka?
Ama sanki şakalar biraz senin tarzında.
Geçiş çok garip ya.
Şakalar büyük makara.
Mokoko falan.
Uzun zamandır mokoko şakası yapmamıştım ama yani tam
<laughs>
Ya.
benim ayarımda, benim klasman.
Yani bence bu programı bu ikili sunsa daha iyi olabilirmiş.
Evet kesinlikle.
Sanki.
Harbi daha makara olabilirmiş düşününce.
<laughs> Evet. Şu kıyafetlerle falan.
baskın yapacağız. Arkadaşlar Şakir şerefsizi şu anda içeride. Gözlüklerimi takıp üstüne atlayacağım.
Müzik koymuş bir de ya.
Daha sonra onu yakalayıp Fil Necati'nin hortumu ile
Adı
Engin Cengiz.
Engin Cengiz'miş. Evet. Zaten.
Şok bir video bu arada. Ben hani pek tepki veremiyorum.
Çok şok bir video.
Full odağım yani.
<laughs> Evet.
Tepki vermemize video izin vermiyor. O kadar hızlı ilerliyor ki geçişler.
Evet, her şey çok hızlı ilerliyor ve çok gergin bir video.
Ben ilk videonun süresine baktım. 10 dakika dedim ki bu 10 dakika geçebilecek mi acaba? Şu an için düşünüyorum. <laughs> Hani keşke bir 20 dakika daha.
Şu anda 27 saniye oldu.
27 saniye mi? Keşke bir 10 dakika daha yok mu mesela yani?
Evet. Ama bu 27 saniye bana gerçekten çok terlemeye başladım.
Bir ver bir 27 daha bakalım ne oluyor.
Gerdi.
Gerçekten biz biraz utandık.
Ya.
bugüne kadar izlediğiniz tüm Kral Şakir'in evini bulduk videolarını unutun.
Bir sürü var demek ki böyle bir content.
<laughs>
Bir dakika, demek ki böyle bir içerik var.
Ama bu çok ayrısı işte.
Demek ki herkes Kral Şakir'in evine gidiyor ki adam unutun onları diyor yani.
Evet.
Bununki çok önemli çünkü.
Evet.
Diğerleri daha çok çay çorba etkinliği, anladın mı Kral Şakir'in?
Çok iyi yani.
Çay çorba.
Emrah Reis, izleyicilerimiz ve ben Kral Şakir'in yerini nasıl öğrendiğini çok merak ediyoruz.
<laughs> Ya ben Emrah Reis'e bayıldım bu arada gerçekten.
Bu adam sürekli mi o boneyi takıyor?
Diriliş Ertuğrul karakteri gibi biraz da
Alakalı.
Harbi ha.
şapka falan.
10 numara video lan bu.
Bozuntuları Şakir gerizekalısının
Evet çok iyi.
Ben çok daha pis şeyler izledim.
peşindeyken sana o şerefsiz cüce kılıklı bacaklı Şakir'in evinin adresini kim verdi?
Aa, araba geri geri.
Nasıl yani? Evini bilen birini mi yakaladın?
Aynen. Akbaba Kürşat'ı yakaladım. Şakir'in adresini verene kadar tüylerini teker teker yoldum.
Bir şey diyeceğim, biz dalga geçiyoruz ama ya olduysa böyle bir şey. <laughs> Çok komik değil mi?
Değil mi? Belki de var böyle bir şey.
Belki de bu adamlar deli değil arkadaşlar. Gerçekten var.
Bu
Yaşayan.
Garip ya.
yorumları duymamış sayıyorum.
<laughs>
Engin abi sen içerik şelalesi bir adamsın.
Komutanı Emrah Akbaba Kürşat.
Bak kimseye aldırmanı istemiyorum.
Kesinlikle.
Kral Şakir içeriği benim hayat ya YouTube'da gördüğüm bir içerik değildi abi.
Bak.
Kanka epik bir video bak. Bu utanılacak bir video değil kanka.
Ne?
Bu çok iyi bir video.
Bu harbi çok iyi. Şu an çok iyi video.
CGI var şu an kanka. Ve üstte kimono, evet kimono mu ne?
Üstünde röpteşambır gibi bir şey var.
Röpteşan mı kimono mu ne? Elinde bıçak var kanka. Arkada animation oynuyor.
Aslan Kral diye.
He-Man introsu oynuyor.
He-Man intro olabilir.
Ha, bir de şu an konuyla hiç alakası yok anladığım kadarıyla.
Hiç.
Güç bende artık.
Bu adam durmadan küfür ediyor ve durmadan kurbağa sesi var.
Evet onu gördüm.
Lütfen biz de kurbağa sesi alabilir miyiz birazcık?
Hocam bir iki tane patlat, ben de geleceğim artık.
Kanka çok hafif kaldı biz.
Umarım ağzıma okursunuz, oraya da bir kurbağa gelirse sevinirim.
Küfür severler de likelayabilir bu videoyu.
Olmasın.
Burası.
Komutan Logar, yol bitti.
<laughs> Ne alaka?
Bundan sonrasını tamamlamaya devam edeceğiz.
Komutan Logar ne alaka?
<laughs> İnsan joke'u vardır umarım bunun.
Ulan şerefsiz.
Anlamadık çünkü biz onu.
Kanka bu adam bak ben anlıyorum bütün şakaları, galiba benim ortamımdan birisi. Ben yakalayamıyorum, anlamıyorum yani daha önce takıldık mı bilmiyorum ama şakalar hep benden çıkıyormuş gibi hissediyorum.
Komutan Logar.
Kral Şakir, seni yenmeye geldim. Bakalım sen mi büyüksün yoksa YouTuber Engin
Neden yeniyor Kral Şakir'i? Neden?
Kral olduğu için.
mi?
Ağlayacaksan oynamayalım Engin. Bak soru sorma. Suç takip et.
Birbirine laf atmaya başladılar.
Asabi bir adam.
Bir şey diyeceğim, kaç dakikadır izliyoruz biz bunu?
Kaç dakikadır izliyoruz?
Kanka bunu 5 dakikadır izliyoruz.
5 dakikadır bunu izliyoruz.
Yemin ediyorum benim bak saat 3'e 5 var, benim 3'te berber randevum vardı Etiler'de bak.
No. <laughs> Evet, son 5 dakika.
Ya ben...
Hiç lütfen hiç durdurmayalım.
Ben hazırım, nefesimi aldım kanka.
İzleyelim ve bitsin.
Gerçekten evet izleyelim, anlayacağız her şeyi.
Devam.
What the fuck?
Engin abi harbiden.
Arkadaşlar, içinde bulunduğumuz bu orman o gerizekalı, mavi suratlı, koca burunlu Fil Necati'nin karnını doyurduğu otlarla dolu.
Fil Necati mavi değil bir kere.
Mavi suratlı. Mavi değil mor abi ya.
Haddini bileceksin Engin Cengiz. <laughs> Fil Necati pembe, tamam mı?
Kanka pembe de değil.
Ben bilmiyorum, bu konuyla alakalı biraz çekimser kaldım.
Evet, evet.
Kanka pembe de değil. Bak tam şu bonesindeki renk. Morumsu, lilamsı.
Evet, evet.
Neydi lan, Fil Necati miydi?
OnlyFans.
Fil Necati.
Bayağı da mor bu arada. Harbi abinin bone rengi.
Evet evet.
Harbi abinin bone rengi bu arada.
Arkadaşlar, sessiz olma skillimizi yani silence modumuzu açtık.
Silenci.
Silence.
Şerefsiz Şakir'in evine doğru domalarak gidiyoruz.
Ya of ya, ben gerçekten katlanamıyorum.
Çok rahatsız edici abi bu.
Allah aşkına küçük bir mola falan verelim.
Çok rahatsız edici.
Gerçekten öldüreceğim kendimi ya.
Bu şakaların bak kalitesini anlatamıyorum size.
Of.
Bu videoları kim hazırladı bu arada? Hani izleyeceğimiz videoları.
Ben bunları hiçbirini izlemedim.
Sen?
Ben izledim birçoğunu. Ama hep aynı etkiyi yaratır mı ya bir kanal? Hani
İçe bak. Bizi burada tutuyormuş.
bir kanal her izlediğinde aynı etkiyi yaratabilir mi ya? Öldüreceğim kendimi. Bir Gözdeniz'im var. Bir bu abi var.
O kim lan? Ben onu da tanımıyorum.
Gözdeniz'im var ya.
Gelecek mi?
Gözlerimizi izlemedim.
Yok, Gözdeniz'imi bilmiyor musun ya?
İnceledik biz.
Var sevgilisi.
Ya mamiş falan yapıyor. Direkt aynısını yaptım bu arada.
Harbi mi?
Ya mamiş neden benimle konuşmuyorsun?
Evet, partnerliği bitti Can'la.
Mamiş olsana ya. <laughs>
<laughs>
Geri zekalı can bile taktırmamış.
Ya sana ne ya, sana ne?
Burada
Ya sana ne oğlum, adam istediğini taktırır ya.
Ya sen niye ciddiye alıp Kral Şakir'e laf atmasına cevap veriyorsun ya?
Ya ben kıl oldum bu adama. Ya ben Kral Şakir sever bir insanım belki. Sana ne?
Senin sıkıntın bu mu başından beri?
Ben Kral Şakir'i çok seviyorum.
Kral Şakir'i çok izliyor musun?
Evet, çok izliyorum.
Emre Kral Şakir izliyor.
Ben Kral Şakir fanıyım ve utanmıyorum.
Değil.
Ya benim sırtımda Fırıldak ailesindeki Sabri'nin dövmesi var. <laughs>
Animasyon düşkünüsün. Çizgi filmler devam edecek mi?
Çizgi filmler edecek. Evet. İkinci bölümde sen olacak mısın ama bilemiyorum orada.
Vallahi ben her türlü seslendirmeye, animasyon olmaya hepsine okeyim. Bak bu sefer de gelirim burada alırım kaydı hani, anladın mı? Pis.
Kesinlikle artık ikinci bölümü profesyonel alalım.
Dolapta kayıt aldım arkadaşlar.
<laughs> Evet Allah aşkına.
Bayağı bildiğin kendi bilfiil dolabımda telefonumu açtım.
Gardırobunda. Evet, evet.
Girdim içeri, stories'te var kanka. Oradan çektim.
Beni sevenler lütfen aşağıdan videoya like atsın.
Ya of ya. Allah'tan kalp çıkmadı bu sefer ya her yerden.
Sevmeyenler de neden sevmediğini yorumlara yazsın.
Kral Şakir'i sevmediğin için sevmiyorum ben seni.
Sevmediğimizi belirtiyor muyuz? Necati
Bu yüzden mi?
Engin.
File mavi dediği için benim içimde bir kim var?
Evet Engin.
Abi senin bu tayfadan bak alacağın like yok. Bu tayfa Kral Şakirci abi. Ya ben şey bile çok okeyim. Aslan Peluş. Hani anladın mı? Ona da çok okeyim. Ama yani
Ben çok merak yapacağına ya.
Kesinlikle yoktan şöyle bir aslan peluş alsın.
bak o çok Kral Şakir o desin.
Başka bir şey istemiyorum bu arada.
Benim için Kral Şakir o bu arada.
Yorumlarda belirtin. Sizce Kral Şakir çıkacak mı çıkmayacak mı?
Neyi?
Durdurun burada videoyu.
Ama şu anda.
Tam şu an.
Şu anda
Bak izleyip yazanı anlarım.
Olamaz. Kaç kaç kaç. Akbaba Kürşat Fil Necati. Emrah bunlar bize tuzak kurmuş.
biz her şeyi bunun için mi bekledik o kadar?
Görmüyor muyuz?
Arkadaşlar siz izliyorsunuz ama burada izlemeyen arkadaşlara şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Az önce kapıyı tekmeledi, içeriği bile görmedik. Ondan sonra dışarı çıktı. Ben bu 10 dakikadır videoyu niye izliyorum?
Gerçekten arkadaşlar biz bu programa başladığımızda ilk girişimizde yani Beyaz Şov'a katılıp 10 dakikada hızlıca kitap bitiren çocuk gibi takımımızı falan giymiştik.
Amına kodumun şeyini de yani.
Halimize bak baya.
Bunlar hazır şaka mı?
Hazır şaka bu arada bu.
Hazır şaka. Sen bunları yazıyorsun değil mi?
Bunu ben gerçekten dün annemle babama yaptım. Reaksiyon alamazsam size yapıyorum. Benim babam tam bir Mustafa Emre Yıldız bu arada.
Senin babanı ben seviyorum bu arada.
Oo evet,
Selam.
Deli gibi seni izliyor.
babarsana çok benziyor.
Vallahi ben çok selam yollamıştım.
Deli gibi. Bana böyle yapıyor. Bana böyle yapıyor.
Selam olsun.
Aç bakayım Muti yeni TikTok izlemiş.
Reis, ellerinden gözlerinden çok çok öpüyorum. Kanka ne olur susun. 1,5 dakikamız kaldı.
Devam. Hadi
Tamam.
Gidelim.
1,5 kaldı.
Yeter ya.
<laughs>
Arkadaşlar bir mağara bulduk ve saklandık.
Bitmiyor.
Böyle biterse felaket yükselirim ben bu videoya.
Ne oluyor lan?
Şakir Makir.
Aa, Şakir'i görüyor muyuz? Uzaylı gördük.
Abi hoş geldin.
Ne haber lan?
Merhaba Efe abi.
Selam.
Kanka o kadar güzel bir yere geldin ki.
Siz zaten girmişsiniz o işlere, animasyon işlerine.
Sen ikinciye senle gireceğim.
Ha öyle mi?
Evet evet.
Sen bak senle bilerek girmedim.
Öyle mi? Ben gördüm yayında Mustafa'yı efendime söyleyeyim orada Çinli hoca yapmışsınız.
Evet.
Ulan dedim ben yayında her videosunu izleyeyim Emre'nin, gitsin Mustafa'yı Çinli hoca yapsın dedim. Şimdi ben de izliyorum diyecek. Olsun, size iyi videolar diliyorum.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Beni aramayın, tamam mı? <laughs>
TikTok belli ki.
TikTok.
Dur okuyamıyorum.
Hipnoz.
Direkt becerik videosu.
Strange kısaca.
Evet.
Doctor Strange, evet.
Evet.
Yavaş yavaş Sabri'nin ağzına doğru yaklaş.
Kullanılmış.
Ya ben bu canlı yayına nasıl katılabilirim? <laughs>
Sana seks mi yapıyorlar şu an? Var burada.
Değil mi? Dirty Talk.
Elini ağzına götür şu an.
Dirty Talk.
Evet.
<laughs>
Ya bir de ben dün Sihirbazlar Çetesi'ni izledim. Aynı olay. Direkt aynı hipnoz amına koyayım.
Ya nasıl bu saygısızlığı yaparsın ya?
Aynı.
Dilek Beceri'ye mi saygısızlık yoksa Sihirbazlar Çetesi'ne mi?
Aynen, aynen.
<laughs> Değil mi?
Bence Dilek Beceri'ye bir
<laughs>
Arkadaşlar,
saygısızlık.
Dilek becereyim sanki.
WandaVision dizisinin de sonunda gelecek olan Doctor Strange eklentisi 2023'teki korku filminin ilk görüntüleri bunlar şu anda.
Evet.
Scarlet Witch şakası yapacaktım.
Büyülenme.
Bak yemin ediyorum yapacaktım.
Scarlet Witch.
Doctor Strange geldi diye yapamadım. Senden geldiği için de mutlu oldum.
Bekle, dur. O kol kendi kendine mi gitti?
O kol kendi kendine mi gitti?
Acaba bir şey diyeceğim, bu gerçek mi ya?
Kanka bunu nasıl anlayabiliriz biliyor musun? Emre Uzunboy.
Evet.
Sen bu TikTok canlı yayına katılacaksın.
Evet, evet, evet.
Kanka bu tayfayı ben gördüm ya. Ne gaz ya.
Ya
Doğulu
Thomas Shelby bu kadar Peaky Blinders'a yüksek değil bu arada.
işin garibi abi bir şey diyeceğim. Aynısından var bende şunun kahverengisi biliyor musun ya?
Bunlar çok istekli arkadaşlar. Lütfen bunlar olurken...
Mustafa abi bakma, sürpriz olsun.
İyi saçların da kesili.
Yok bakmıyorum, ben konuşuyorum şu an. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Saçlarımı indir indir indir.
Bu çocuklar uğraşıyor belli ki yani.
Bakayım nasıl geliyorlar.
Emek var arkadaşlar, emek.
Ne diyor şu an?
Dur kanka öyle olmaz.
İşte.
Senin şu şeyi bir düzeltelim.
Oluyor mu?
Emrullah nasıl?
Gel gel maşallah maşallah.
İşte bu. Tamam kanka otur hadi.
Tamam hadi otur, evet.
Var gibi bir şey.
Hadi otur.
Bu kadar şaka yeter.
Seni bunların dördüncüsü olarak alıyorum kanka.
Ya bu adamlar cidden böyle geziyor mu yoksa Antalya'da bir 5 yıldızlı otelin animatörleri mi? Yani
Yazılı şakaları bak anlıyorum Emre. Bak yazılı şakalarını anlıyorum.
hayır, yazılı değil. Şu an aklıma gelmiş bir şaka.
Bak şu an gelmedi. Bunu harbi yaparız.
Şunu yapalım mı bak?
Ne bu?
Neymiş? Açık alanda muhlama yapılmaz.
Açık alanda neden muhlama yapılmaz?
Bu bana... Kanka bu benim içeriğim işte. Bu bana çekilmiş bir TikTok. Abi istediğin yerde muhlama yapabilirsin.
Evet, neden böyle bir kanıya varmış? Hani bir tane polis gelip şey mi demiş? Elinde muhlamayı gör.
Açık alanda muhlama yapamazsın.
Hayır, adam demiş ki içinden.
falan gibi şey.
Ben açık alanda muhlama yapacağım ama bunu neden yaptım anlatmam için biri yapamazsın dedi şekli yapıyor.
Adam sinirli zaten.
Adam deniz kenarında muhlama yapıyor. Mangalda süper bir hayat.
Hayallerini yaşıyor
Muhlama tam olarak ne, tatlı mı? Ben muhlamayı bilmiyorum.
Ya.
Urfa yemeği mi muhlama?
Ya.
Salak salak konuşma ya.
Yok,
Kanka muhlama Karadeniz'de yapılan bir yemek.
Kuymak ne biliyor musun?
Kuymak da bilmez işte, onu da sordum.
Kuymak.
Evet.
Bak şimdi.
Atasözü.
Dinle baba bak, muhlama ne göreceksin kanka. Bunu biz ben bunu akşam yemeği
Muhlamayı.
Kadrajdan çık, Efe izleyecek muhlamayı bilmediği için.
Evet, dayı jokeri geldi.
Selamünaleyküm.
Mısır unumuzu ekliyoruz arkadaşlar, evet. Su ekliyoruz muhlamamıza arkadaşlar.
Lak lak lak.
Bidondan ama o şart. Çok da iyi bir muhlama olmamış.
Kıyak kanka, deli misin? Orada olduğunu düşün. Deniz kenarı lak lak.
Ne alaka şimdi orada olmakla muhlamanın kalitesini her zaman...
Sen hiç kamp yaptın mı?
Muhlamayı nasıl bilmezsin ya?
Oradaki o kanka.
Utanıyorum ya senden.
Çobanlık yani sana verilen artık her şeyden aldığım bu keyif birleşince manyak.
Bizim programımızın adı Biz Biraz Utandık ya. Ben böyle bir rezillik
Böyle yöresel yiyecekleri bilirsen her zaman o yörenin insanının gözünde 1-0 önde başlar.
Ben de şu an eksilerdesin, sana şimdi muhlama yedirmek durumundayım ben, anladın mı?
Evet.
Hangi ülkenin pasaportu bu? Türkiye.
Çok iyi lan.
Niçin geldiniz Filistin'e geldim.
Açılar çok iyi.
Yat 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 yat.
Abi
Yapıldı bu içerik lan. Sen arkadaşımız değil miydin?
Ben öyleyim. Kanka çağırdılar geldim, ben ne bileyim bizim katta diye.
Lan fuck my life lan.
Haberiniz yok. Haberiniz yok muydu oğlum?
Bunun adını bu ne yaptık koyalım. Ne diyorsun bu
Ne bunun ne, videonun adı ne?
Biz biraz utandık programı.
Ya bu ne ama Disney Channel gibi kanal. Konseptimizi alıp bir de Disney Channel'a uyarlamışlar.
Gençlere uyarlamış.
Evet.
Neydi bir daha söyle.
Biz biraz utandık.
Biz biraz.
Neyse beyler, o zaman bu içeriği görünce biz de biraz utandık.
Ah! Ah! Zupti! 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 My life is a movie.
Hayır hayır.
I swear I'm addicted to the blue cheese. Video izlemek için ona isteyin. Bu konsepti isteyen yapabilir.
Evet.
Komik olur inşallah.
Ama en güzel de Emre ile Can yapar yaparsa diyelim. Kardeşlerim Başarılar diliyorum.
Bilmiyorum vallahi.
Albümde başarılı.
Ya The Best mi yapar en iyisini? Bunlar yapacak.
Berkcan senin albüm çıkıyormuş. Emre diyor ki buraya gelir miymişsin?
Albüm tanıtımına gelirsin.
Aga dur aga. Aga ben bir şey demedim.
Mustafa kilidi aldım seni. Armbar bey.
Aga Emre dedi, ben bir şey demedim aga.
Conor McGregor beyler. Rizeli Conor McGregor.
Aga ben bir şey demedim.
Bu da mı film?
Biraz paraya ihtiyacım var, verir misin?
Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Açılara bak be.
Aldın mı lan o enayiden parayı?
Ne oldu mu lan o enayiden parayı?
Hiç öyle bir tip beklemiyordum bu karakterden.
Evet.
Çok nazik bir şeye benziyordu.
10 numara enayi parası.
Öyle.
Hüseyin ya, anneme aldım ilaç parası yetmiyor. Biraz daha verebilir misin?
Ulan.
Abla ayıp değil mi çocuğun parasını annemin ilaç parası diye alıp ondan sonra başka adamlarla yiyorsun?
Bir de hayır.
Gece nasıl uyuyacaksın?
Kadın da bunu kullanmıyor ki, adama veriyor.
Evet o da garip.
Gördü. Gördü.
Biraz daha para verebilir misin?
Nah çekecek.
Gidelim arkadaşlar beraber verelim. Hayırdır lan? Hadi kızı kullandın. Karnını doyurdun.
Metot oyunculuğu.
Karakterini nasıl doyuracaksın?
Bayağı iyi abi.
Metot oyunculuğu gerçekten.
Adamın belası.
Adamın ama adam beyninde o ezberi çalışmış, düşünmüş.
Sahneyi verdi. Oynak Efe açalım mı?
Oynak Efe.
Oynak
Oynak Efe çok iyi ya.
Bir gün buraya geldim.
Bayağı iyi.
Burada çekim vardı işte. Bana dediler ki Oynak Efe gelecekmiş. Yemin ediyorum ona geldim bak. Buraya gelme nedenim vardı ama %65 Oynak Efe'yi görmek için geldim.
Gördün mü?
Göremedim kanka. Buradaydı kanka. Olduğum yerdeydi muhtemelen. Şurada bir yerdeydi yani. Oynak Efe.
Evet ben Efe. O.
Evet.
Oynak Efe.
Erkeklere birkaç tavsiyem var. Kızlar nasıl erkeklerden hoşlanır? İyi izle. Tekrar yok çünkü kızlar bana gerçekten hasta. Bir, kızlar dans eden erkekleri bayılır.
Çok iyi değil mi?
Kızlar dans eden erkekleri bayılır.
Oo!
Wow.
Şey mi bu?
Surprise
Göt lalesi.
Göt lalesi.
Ya.
Emre kendini kurtardı.
Evet. Helal.
Oraya koydum.
Ya çok iyi.
Geldim sana ama engeldi zaman.
Mindfuck.
Kanka bunu izlemen lazım. Bak dayı jokerimi kullanıyorum ya. Efe dayı jokerimi kullanıyorum.
Ama engeldi zaman.
Belli ki dayı jokeri de işlemedi yani.
Adam arabayı sahibinden de satsa şey diye.
Şey yazar.
Çizik yok. <laughs> Hazırlanmış şaka. <laughs> Sen duyduysan sen yap.
Aşk vuruğu var burada.
Ya ilk bölümde olur ya böyle hazırlanmış şakalar.
Hayır canım ben Şaka o kadar iyiydi ki ben duydum önceden, sen yapmadan dayanamayıp benim yapasım.
Olmaz mı?
Kanka ben yeter artık.
Evet. gerçekten.
Benim bak, yeter ya.
Zaten bitti artık. Biz de utanma dozumuzu yükselttik.
Bitirmeden Efe videoya bir şey ekledi. Bu videoda en az reaksiyon veren, en sönük kalana ödül var. Efe açıklayacak şimdi 5. noterimiz.
Arkadaşlar böyle bir sürpriz var.
Can kazanıyor.
Yes!
En tepkisi olduğu için sen kazanıyorsun.
Ödülü açıklıyorum. Can bu videodan sonra TikTok hesabında 3 tane TikTok paylaşacak. Bunlardan bir tanesi Basit Challenge.
Yes!
Bir tanesi Twinkle Twinkle Little Star. Bir tanesi de Small Waist Pretty Face with a Big Ass TikTok'u. Bravo Can!
Yani ödül olarak düşünürsek çok mutluyum.
Mustafa abi.
Evet.
Gerçekten Biz Biraz Utandık'a ilk bölümü özellikle katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben çok mutluyum.
yine gel, yine gel.
Umarım İlla ki sen, ben şeyi bekliyorum. Çizgi filmlere beni her bölüm almazsan mevzuluk olur.
Gerçekten. Yani lütfen Engin Cengiz'i izle.
Onu izleyeceğim.
Cengiz.
Arkadaşlar izlediğiniz için, beni çağırdığınız için ikinize çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İzledikleri için onlara çok teşekkür ederim. Abone olanlara zaten for.
Abone olun.
Beğenip yorum yapanlara aşk kanka.
Linçlemeyi unutmayın. Arkadaşlar gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz iki cringe profesörü olarak sizlere daha çok rezil rezil utanacağınız videoları sunmaya çalışacağız.
Maalesef maalesef. Çok.
Eğer bu videoyu beğenmezseniz de beğenin bir şekilde. Çünkü eğer tutmazsa bu içerik dediğimiz gibi dershaneye başlayacağız. YouTube'u bırakacağız. Beğenmeniz gerekiyor.
Kanka bir şey diyeceğim.
Yardım edin.
Çılgın dershane. Gömlekler de var.
Kanka.
Biz çılgın dershaneye gidiyoruz.
Gerçekten çok sıkıldım artık ya.
Arkadaşlar bak beğenmezseniz sıkıntı var.